Sanız elin sesini görüntülü, konu ay, görüntülü konuşuyoruz da o yüzden. Devam başlayalım. Bir gün vloguma hoş geldiniz aşklarım. Cadılar Bayramı geliyor, bunları da koydum buraya.
Ne?
<coughs> Evet. Şimdi ikizleri uyandıracağım.
Oluyor.
İkizler böyle benim kızım değil, kardeşim söyleyeyim. Ben çünkü daha küçüğüm. İkizler, ikizler, ikizler. Büşra, Beren. Büşra, Beren. Ne oldu abla? Büşra'cığım günaydın. Ne var? Beren'cim uyanın. Kalkın, bugün zaten arkadaşlarla bir bir şey yaparız yani. Ben bulurum size bir şeyler yapmak için. Ya işte uyanmak istemiyorum. Uyanacaksın cücüler. Giyinin bakayım.
Şimdi kuyunu yapayım. Defne kuyunu yap.
Ben size bir şeyler bulurum yine çocuklar. Tamam Elif. Evet şimdi giyin. Ben ben de anne. Ay abla. Şunu bırakalım abla ya. Tamam şöyle bırak. Uçurdun mu onu kızım? Evet ben yanlış gitmişim. Ben bunu giyeceğim. Tamam. Ben de bunu giyeceğim. Ben de giyeceğim. Gelin bakayım siz. Kahvaltıda ee, şey alsana da. Neyi? Neydi kız senin adı neydi? Ha. Şey. Cookie. Cookie gel. Cookie gel. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir gün vlogum. Gece gündüz. Gece gündüz bir şey. Nereden çıktı ya? Evet. Giyinelim. Pijama varmış. Ay yanlış giydim. Kış geliyor, onu giyeceğim. Şu pijamamı giyeceğim. Ama yaz sıcak. Tamam. Evet. Kuzenimle konuşuyorum ben sana özür. Ağzı olmamış. Evet devam edelim. Yemekte. Ne yiyeceksiniz çocuklar? Bilmem ki. Ne yaparsın? Ya ben bir şey yemeyeceğim. Ben yani. Sen niye bir şey yemiyorsun ya? Ben niye bir aç oluyorum çünkü? Ya ben aç olmuyorum. Çünkü benim kilo almamam, kilo almamam lazım. Çünkü ben model olacağım. Model yapacağım. Ben olmak istiyorum. Yiyeceğim ben de. Sizler yiyeceksiniz bir şeyler. Gel bakayım, sen her gün yersin sen ya. Bir bakayım sandviç ben yiyeceğim. Sen yemeyeceğim mi? Yok yemeyeceğim ben.
Sen gel bakalım, senin mamanı verelim. Gel bakalım, geç bakalım. Arkadaşlar bu şu Beren çok az yiyor. Ama Büşra da yemek yemeyi seviyor yani. Gelin bakayım sizler. Siz şurada oturun. Benim işim var. Benim niye sana çok koymuşsun hani? Ay abla. Üf, kızım ya. Ben resim yapacağım. Gece unutmuşum. Bir saat sonra, ay iki saat sonra. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Makas yaptım. Sen kağıt yaptın. Ben kazandım. Ben sen kazanmadın. Ben makas yaptım. Yo, ben makas yaptım. Hayır, sen kağıt yaptın. Ben makas yaptım. Ay bir su içeyim, çok susadım. Ay kızlar ne yapıyorsunuz? Unuttum ben sizi. Kızlar ne yapıyor? Taş kağıt makas oynuyor. Ama Beren haksızlık yapıyor. Hayır, sen haksızlık yapıyorsun. Sen Beren. Sen diyorum. Ben yapmıyorum diyorum. Sen yapmıyorsun. Ben mi yapıyorum? Diye ben yapmıyorum. Ben mi deliyim? Evet Büşra, sen değilsin. Çocuklar kavga etmeyin. Ben bir suçum ise işte suçum şu. Evet istiyor ya bak. İstemiyorum. Beren ya. Ay, tövbe estağfurullah. Beren sen niye bir şey içmiyorsun? Ye yemiyorsun ya. Çeşmeden su dolduruyorum bu arada çocuklar. Al Büşra'cığım. Arkadaşlar bu arada Büşra'yla şeyi karıştırmayayım diye. Ee, birinin gözü böyle, birinin gözü böyle. Yani bu doğaldan tak. Bunun gözleri bozuk olduğu için takmış. Bu da öylesine takmış. Böyle okey. Ay şunu. Hadi bak. Tam şu içim. Koy şunu şuraya. Taş kıt makas. Taş kıt makas. Bu makas yapar. Bu da taş yapar. Kıydım şeyi. Ne? Gıcık. Ay ben yaşadım ya. Şu içim. Nerede? Güzel tuttum. Değil. Değil ben. Daha yerine koyayım ya.
Hı. Su mu içeceğim? Evet anne, ay öğretmenim nereden çıktı? Hmm. Ben bir bardak daha su içeyim, çok susamışım. Ver bakayım doldurayım. Tamam doldurdum canım. İç bakalım. İçiyorum tamam. İçiyorum. İçiyorum. Ne yapacaktım ben ya? İçecektim ama bir şey yapacaktım. Abi bir şey niye tadı süssüz? Değil ya, suyun nasıl doldurdayım diyor. Değil mi kardeşim? Ya, ya ben bunu. Akşam oluyor, benim işim var. Ben dışarı çıkacağım çocuklar. Tamam abla. Abla ben. Vallahi gitti kardeşim. Gitti. Evet gitti. Şimdi ne yapacağız kardeşim? Kavga edeceğiz. Gel taş kağıt makasın taş. Kağıt makas taş kağıt makas taş makas. Ne koydun ya? Bu bu bu. Yanım seni, yanım seni. Taş kağıt. Ay sen şaşırdın. Şaşır yana beş tokat dedik sana beş, iki, iki, bir. Ay bir dedim mi? Two, five. Yani söylüyorsun kardeşim. Sen normal Türkçe'ye dönsene. Bir, iki. Tokat atmıyorsun ki sen düzgün. Bir. Ay. Çok acıttı. Çok acıttı ama. Tamam. İki. Üç. Dört. Beş. Bitti. Tokatım bitti. Tokatım bitti. Hmm, çok acıdı. Hemen uykuya çocuklar. Ben çok geç geldim. Tamam gelin bakayım çocuklar siz buraya. Bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar saçmalıyorum. Kedime kızıyorum. Geldik. Bakalım. Ay yanlış gittim. Bakalım, bakalım. Tamammış ben satarım mustu. <laughs> İyi geceler abla. Geceler çocuklar. Bakalım Beren. Geceler. Kremi Ayşe. Geceler abla. Geceler Beren. Geceler. Büşra.
Geceler Büşra'cığım. İyi geceler abla. Senin küçük iyi geceler hareket aşı. Geceler abla. Evet var ben uyuyayım. Burada videonun sonuna geldik. Ben uyuyayım, hemen videoyu bitireceğim. Çok uzun oldu. Ben... İyi, bye bye.